Merhaba arkadaşlar. Bir yeni ejder videosu ile birlikteyiz. Şimdi Onur Bey'i tekrar ziyaret ettik. Onur Bey'in serasındayız yine. Daha önceki yaptığımız 3 tane ejder meyvesi videosunda oldukça güzel yorumlar geldi, sorular geldi. Bu sorulara biz de cevap almak için Onur Bey'i serasında tekrar ziyaret ettik. Onur Bey'in serasındayız. Semaverimiz de sağ olsun çayı demledi, fasulyeleri toplamış gelmiş. Merhaba Onur Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz sizi tekrar burada bahçede çalışmada bulduk.
Evet.
Ama bu defa sorularla geldik.
Tamam.
Videolarımızı izleyen dinleyicilerimizden, izleyicilerimizden sorular soranlar olmuş. Onlara daha iyi bilgiler verebilmek için biz de bu soruları size yönelteceğiz.
Tamam.
Öncelikle bakıyorum serada fasulye görüyoruz aralarda.
Evet.
Bir değişiklikler olmuş serada.
Evet.
Fasulyeler ne iş veyahut da ne alaka, nasıl soralım?
Şimdi evet.
<laughs>
Valla ben daha önceki videoda da söylemiştim. Bu işe yeni başlayan, ejder meyvesine yeni başlayan arkadaşlar 2 sene, 3 sene aralarını ekebiliyorlar diye. Daha önce biz maydanoz ekmiştik aralara. Tabii daha acemiydik. Gün geçtikçe biraz daha öğreniyoruz çiftçiliği. Bu sene, daha doğrusu geçen sene kenarlara fasulye ekmiştim ve fasulyeden çok memnun kaldım. İşçi gerektirmiyor. Kendiniz toplayabiliyorsunuz. Ve herkesin fasulyesinin bittiği dönemde kapalı alan olduğu için işte gördüğünüz gibi çok güzel şeker fasulye oluyor. Biraz sonra onları da gösteririm size ağacında, dallarında. Bu sene fasulye yapmaya karar verdik ve aralara fasulye ektik. Ama kışlık bakımımızı yaptık tabii. Kışlık bakım ne yaptık ejder meyvesine? Gübre serdik. Paçalı denilen bir gübre var.
Hı hı.
Keçi gübresiyle, yani davar gübresi deniyor burada. Davar gübresiyle inek gübresinin karışımı biraz daha yoğun olmayan, daha toprağı seyrekleştirici bir gübre olmuş oluyor. Kışın onu serdik kış bakımı için. Ve arkasından hemen de fasulye tohumunu attık. Ekim ayının sonlarıydı. İşte gördüğünüz gibi de şu anda her yer fasulye olmaya başladı.
Evet, şöyle diplerde gözüküyor zaten.
Evet.
Peki şu anda meyve alınabiliyor mu ejder meyvesinden?
Şu anda son meyvelerimizi işte bir hafta 10 gün önce, bu sene biraz sıcak gittiği için hava, sezon biraz daha uzun sürdü.
Evet.
Normalde Aralık sonuna doğru bitiyordu.
Hı hı.
Ama bu sene ocağın işte 10'una kadar hemen hemen meyve topladık. Son meyveleri topladık. Şu anda tek tek üzerinde birkaç tane var ama tabii meyve bitti artık.
Tabii. Yine de ocağın sonuna doğru yaklaşırken yani yine de olması güzel bir şey yani.
Tabii tabii. Biraz havalarla alakalı tabii bu sene.
Zaten daha önceki videomuzda da söylemiştik. Uzun süre meyve hasadı yapılabiliyor diyerekten 6 ay.
Tabii. 6 ay. 6 ay gibi bir zaman hasat yapıyorsunuz.
Yani çünkü birçok meyvede bu mümkün değil zaten yani.
Tabii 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 tabii.
Peki Onur Bey, ben yavaş yavaş sorulara geçmek istiyorum.
Tamam.
Çünkü izleyicilerimiz bunları bilmek istiyorlar.
Evet.
Öncelikle fidan satışı ve fiyatı hakkında bilgi almak istiyorlar. Yani fidan satışı evet yapılabiliyor. Tabii ki bunu daha önce de söyledik ama bu konular hakkında bize ne diyeceksiniz?
Şimdi şöyle fidan satışı tabii fidanda öncelikle iki türlü fidan var. Birisi köklü dediğimiz bu keselerin içerisinde olan bu fidanlar.
Evet.
Bunlar köklendirilmiş, kökünü salmış, işte zamanına göre 2 aylık olan var, 3 aylık olan var, 5 aydır köklenen var. Bu şekilde köklü fidan var. Bir de dalından yani kestiğimiz işte örneğin şu bir fidan olacak. Ucunu kırmışız, içerisi doluyor. Dolduktan sonra bunun dibinden alacağız. Bu bir fidan olacak. Biz bunu tekrar burada kesilersek yine köklü fidan. Ama bu şekilde verdiğimiz zaman çelik fidan oluyor. Çelik fidanda fiyatlarımız aşağı yukarı 5 lirayla 8 lira arasında ebatına göre, dolgunluğuna, kalınlığına göre değişiyor.
Büyüklüğüne göre değişiyor.
Çeliği de ekebiliyorsunuz. Onda da hiçbir sıkıntı yok. Yani Şubat Mart'tan sonra çelik tutmama ihtimali yok. Sadece işte Aralık Ocak ayında çeliğin biraz soğuktan dolayı tutmama ihtimali var. Ama genelde tutuyor. Ama köklü fidanın şöyle bir avantajı var. Köklü fidan mesela şu gördüğünüz fidanlar, şurada en eskisi en ufağı 3 aylık 2,5 aylık fidan. Tabii üzerinde filizi tekrar vermiş.
Hı hı.
Yani çeliğin üzerinden tekrar filiz çıkarmış, tekrar dal çıkarmış. İleride gördüğünüz gibi tekrar daha büyükleri var. Onlar en az 4-5 aylık, 6 aylık, 7 yani 7 aya yakın olan içlerinde ayrılmış fidanlar var. Bunlar buna göre fiyat değişimi yaşıyor. 10 liradan, yani bu ufaklardan 10 liradan boyuna göre 20 liraya kadar 13, 12, 15 diyerek, tabii bu adette de adet olarak da fark ediyor.
Tabii daha çok adet alan olsun.
Yani 50 tane fidan almak başka, 1000 tane fidan almak başka. Bizim burası cadde üzeri olduğu için biraz hareketli, ses çok.
Evet, trafikte yok.
Yani 1000 fidan adetinin fiyatı başka, 10 tane 20 tane alırsanız fiyat biraz başka olabiliyor.
Tabii. Evet, bir diğer izleyicimiz de ürün bahçede komisyonculara veya tüccarlara satılabiliyor mu yoksa sadece internet üzerinden mi satılıyor diye sormuş.
Valla ben kendi bahçemden örnek vereyim. Biz geçen sene Temmuz ayında ilk meyvemizi toplamaya başladık. Meyve çıktı.
Evet.
Zaten Alanya yavaş yavaş tanımaya başladı. Alanya'da ekim çoğaldığı için.
Hemen birkaç manav arkadaşımız vardı benim daha önce maydanoz verdiğim.
Hı hı.
Ejderin çıktı mı, ejderin çıktı mı demeye başladılar. 3-5 kasa ilk toplananı hemen gönderdik ve akabinde satılmış. Talep başladı yani buradaki manavlara. Daha sonrasında sezonun ortalarına doğru, şimdi 2 sene olduğu için aldığınız meyve adedi de belli zaten. Burası da sonuçta 2 dönüm, hani 15-20 dönüm bir yer değil.
Hı hı.
O yüzden satışta biz hiç zorlanmıyoruz. Sezonun ortasına doğru da benim eski bir esnaf arkadaşım Tropik Meyve diye bir şey açmış, internet sitesi açmış.
İnternet sitesi açmış.
O aradı beni, duymuş bir yerden. Abi meyven var mı dedi. Tabii dedim, buyur, geldi. Serayı gezdi. Çok hoşuna gitti ve dedi ki bundan sonra abi lütfen meyvelerin hepsi benim dedi. Ağaçlarda ne varsa bana dedi sandıkla, ben dedi geleyim alayım. Sezonun yarısından itibaren de bu şekilde meyveyi sattım ve bitirdim. Yani satışta zorlama şöyle yok. Biraz size de bağlı tabii, çevreye de bağlı. Ama şöyle bir gerçek var. Ben 2 seneyi yeni bitirdim. İlk girdiğim sene bu meyve halde yoktu. Yani Alanya halinde bu meyve yoktu.
Hı hı.
Böyle bilen arkadaşlar, işte otelciler vesaire temin ediyorlardı. Ama geçen sene meyve hale girdi. Yani halde piyasası oluşmaya başladı.
Piyasa oluştukça bu genişlemeye başlayacak.
Tabii, kesinlikle.
Şu an o zaman yani şunu söyleyebiliriz. Henüz daha yeni olduğu için, meyve miktarı az olduğu için direkt olarak bahçeye komisyoncu ve tüccarlar gelmiyor ama çünkü hayır geliyor ama şu anda zaten manavlardan onlara sıra gelmiyor.
Yani aslında geliyor. Gelmiyor. Alanya'da gelmiyor.
Ha,
Neden? Mesela Mersin tarafı ilk başlayan taraf Mersin tarafı biliyorsunuz.
evet.
Artık Gazipaşa orada daha da çoğaldı. Şu anda Manavgat çok ileri seviyeye gitmeye başladı ki takip ettiğimiz, yani şöyle muzdan transferden ziyade muzun ayrı bir tabii potansiyeli var ama bunun insanların şu anda bu sene daha çok özellikle tercih etmesinin en büyük sebebi bence şu.
Muzdan transfer mi olmaya başladılar ejdere yavaş yavaş? Hı hı.
Biliyorsunuz bu sene çok gündeme geldi kuraklık olayı. Bunun az su istemesi, çok fazla su istememesi, haftada bir yarım saat ya da işte haftada iki 15'er dakikadan yarım saat.
Bakımının az olması.
Bakımının az olması, bunlar çok büyük faktör. Yani kuraklık geleceğin sıkıntısı gibi gözüküyor.
Evet. Küresel ısınma.
İşte evet, muz, avokado diğerleri biliyorsunuz çok su istiyor. Ama bunda öyle bir özellik var.
Hı hı hı. Evet.
O yüzden biraz buna bir yöneliş var. Tabii şimdi şöyle, bunu aynı zamanda ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Mersin ve Gazipaşa tarafındaki alanlar, yani oradaki dönüm alanı fazla olduğu için mesela isim vermeyeyim firma ismi, bazı firmalar var.
Sayısı fazla.
İşte bu Carrefour'sa gibi, işte diğer büyük marketlere egzotik meyve temin eden bir takım firmalar var.
Hı hı.
Onların satış temsilcileri bu bölgeleri geziyor ve topluyor bu meyveyi.
Hı.
Büyük ebatlı yaptığınız zaman, yani mesela 10 dönümlük meyveniz var. Adamla anlaşma yapıyorsunuz. Adam geliyor, sizden paketleme şartları var. Veya o yapıyor veya siz yapıyorsunuz. Bu şekilde de satışı var. Yani artık ejder meyvesinin Türkiye'de satış problemi yok kısacası.
Anladım. Güzel.
Evet, diğer şu şekilde soranlar çok. Adresimi versem bana gönderir misiniz diyenler çok bir de.
Yani şöyle, fidan konusunda biz hani hem maddi açıdan da bir takım şeyi olması için, katkısı olması için 4 fidan altına gönderim yapmıyoruz.
Hı hı.
Artı kargoyu karşı taraf ödüyor ama Aras Kargo'nun, yurt içi kargonun zannedersem bir kampanyası var gıda ürünlerinde. Orada uygun gidiyor.
Hı hı.
Yani 4 ve katları üzerine fidan yolluyoruz. Meyvede de en az 2 kilo üzeri yolluyoruz. Yani internetten.
Bu şekilde olursa da göndeririz adreslerini vermeleri halinde.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Bir diğer izleyicimiz çiçeklerde yozlaşma olayını nasıl yapıyorsunuz ya da buna gerek yok mu diye sormuş.
Valla şimdi bu konuda tabii benden daha tecrübeli olan arkadaşlar var. Onlar da bir takım yorumlar yapıyorlar ama benim gözlemlediğim, yaşadığım 2 senede şöyle bir şey var. Tabii bunun cinsleri var. Ejder meyvesinin de beyazı var, kırmızısı var. Kırmızısının kendi içerisinde cinsleri var. Ben burada tozlama olayını birkaç kere denedim. Çok büyük bir fark görmedim.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Tabii tozlamaya bütün bitkilerin ihtiyacı var. Dölleme yapabilmesi için, meyvenin oturup oluşabilmesi için.
Tabii.
Bunda biliyorsunuz en büyük etken arı. Bizim burada da arıcılık yapılma olayı çok gelişkin. Ben her gün geldiğimde sabah buralarda çiçeklerin üzerinde arı görüyordum.
Arılar oluyor.
Bunun büyük katkısı olduğuna inanıyorum. Bir de bende öyle bir çeşit yok ama bazı çeşitlerde elle tozlama olması gerekiyormuş. Yani dişiyle erkek organın birbirine mesafesi biraz daha uzunmuş çiçeğin.
Hı hı.
Ben de öyle bir çeşit olmadığı için öyle bir şey yaşamadım. Tozlamanın tabii faydası var. Bunu yapan da var, yapmayan da var. Ben dediğim gibi kesinlikle, ama ben yine de doğal ortamdan, yani mesela arıdan tarafım.
Ortama göre, şartlara göre değişiyor yani.
Ve çeşidi alırken de, meyvenin çeşidini, fidanın çeşidini alırken de buna dikkat etmeleri gerekiyor bence.
Evet, bir de olumsuz bir yorumumuz gelmiş. Daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz, burası yaklaşık 2 dönüme yakın bir yer demiştik.
Evet.
Şöyle yazmış, 1000 fidan 350 meyve diyor, balon iş demiş. Sizce balon yani herhalde yani uyduruyorlar gibi bir şey mi söylemek istemiş yani?
Balon derken? Yani şimdi şöyle, ben her zaman söylüyorum. Ben kendi yaşadıklarımdan anlatıyorum size. Diğerlerinin nasıl yaptığı tabii farklı sistemler uyguluyorlardır veya nasıl yapıyorlar artık onların bileceği iş ama ben ikinci sene buradan hani rakamsal olarak değil ama şöyle söyleyeyim. Karşımda domates, karşımda seralar var, yanımda seralar var, domates ekenler var, salatalık ekenler var vesaire, bir türlü bir takım tarım işleri yapanlar var.
Hı hı.
Şu anda o arkadaşların hepsi benden fidan ayırttı. Şu anda gördüğünüz bu taraftaki fidanlar, bu önümdeki, arkamdaki bazı sıralar onlara ayrıldı. <laughs> Onlar yavaş yavaş ejder meyvesine dönmeye başlıyorlar.
Ejder meyvesine dön.
Şimdi ben öyle bir cevap vermek istiyorum yani kısacası balona.
Güzel cevap. <laughs>
Şimdi bu adamlar senelerdir çiftçi. Bu adamlar bir şeyler fark ediyor, bir şeyler görüyor ki bu insanlar domatesten, salatalıktan en azından 5 dönüm salatalığı varsa bir dönümünü ejdere ayırmaya başlıyor.
Aynen öyle.
Bu işler böyledir zaten yavaş yavaş. Yani ben öyle cevap vermek istiyorum.
Güzel cevap.
Eski çiftçiler bile ejdere dönüyorsa bu işte bir iş var demektir yani.
Aynen. Peki destek gübre isteği var mı?
Destek gübre isteği her bitkinin var yani.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey. Siz bile her gün makarna yerseniz ne olur? Bilmem ne vitaminlerinden eksik kalırsınız.
Olmaz. Tabii.
Yani arada bir meyve yiyeceksiniz, protein alacaksınız vesaire. Bitki de aynı şekilde bir canlı olduğu için bir takım şeylere ihtiyacı var. Ama ejder meyvesinin en büyük özelliği kimyasala ihtiyacı yok.
Hı hı.
Yani o domatese, salatalığı öbürlerine, diğerlerine işte kızarması için, şişmesi için vesairesi için, büyümesi için, işte düzgün çıkması için gibi verilen hiçbir kimyasalı buna vermek zorunda değilsiniz.
Hı.
Gübreleme,
Normal doğal gübreleme yani.
tabii toprağınızı tanırsınız. Toprağınızda atıyorum neyiniz, hangi mineraliniz eksikse o mineralin takviyesini yapabilirsiniz organik olarak. Yani bundaki gübreleme bu şekilde. Zaten öyle kimyasal bir şey de çok da bünyesine kabul etmiyormuş diye duydum.
Hı hı.
Ben ne yaptım? Demin de söylediğim gibi kışlık bakım yaptık. Gübre serdik diplerine. Leonardit diye bir toprak düzenleyici var. Yaz başında onu düşünüyorum. Bu serdiğim gübrenin üzerine onu sermeyi düşünüyorum. Yani bu şöyle bir şey. Yani atalarımız söylemiş, bakarsan bağa, bakmazsan dağ olur.
Aynen öyle.
Tabii her şey ilgi ve şefkat istiyor ama zevk açısından, yorgunluk açısından tabii diğer işlere göre çok daha az meşakkatli bu iş.
Peki biz şu anda naylon yani plastik bir seranın içerisindeyiz.
Evet.
Cam serada olur mu bunlar?
Cam serada oluyor.
Çünkü bunu soranlar da var.
Evet. Öncelerinde benim ilk bu işe girmeye çalıştığımda bir sera bakarken camda olmuyor demişlerdi. Tabii denemelerini yaptı bazı arkadaşlar.
Hı hı.
Gölgelendirmeyi düzgün yaparsanız, biliyorsunuz naylonda da biz gölgelendirme yapıyoruz. Gölgelendirmeyi düzgün yaparsanız artı havalandırmayı, yani cam seralarda genelde yanlarda üstlerde havalandırma olmuyor. Eğer üstünde de havalandırma imkanı sağlarsanız cam serada da olur. Oluyor yani, yaptılar.
Bir izleyicimiz de biz bu işe girersek 3-5 sene sonra patlar mıyız? Bir balon mu yoksa muz gibi ayakları yere basan sağlam olarak gümbür gümbür geliyor mu? Onu öğrenmeye çalışıyorum demiş.
Valla benim fikrim bu konuda şöyle. Şimdi Ben bunu biraz avokadoya benzetiyorum. Ha diyeceksiniz ki avokado olarak çok tüketilmiyor şu anda. Aynen. Bundan 20 sene önce Alanya'da ilk avokado ekenlere deli diyorlardı buradakiler.
Hı hı.
Ya bu ne arkadaş, bu armut mu, elma mı, yenmiyor, içilmiyor, tadı yok, tuzu yok. Şu anda aynı şeyi ejder meyvesi için söylüyorlar.
Bu konuda ben de bir parantez açayım. Biz kendimiz de avokadoyu ilk ekenlerden birisiyiz.
Evet.
Ve bunu ilk başta hakikaten satmaya çok zorlanıyorduk.
Evet.
Manavlara oldukça götürmeye çalışıyorduk. Çok bilinmediği için tüketim az olduğundan hem fiyat düşük oluyordu hem alan az oluyordu.
Evet.
Ama şu an avokado yetiştiremiyor.
Yetiştiremiyoruz. Tabii.
Patladı gitti yani.
Aynen. Yani ben biraz işte ona benzetiyorum. Ha evet, belki o kadar avokado gibi çok sofraya girecek bir meyve değil gibi gözüküyor ama şimdi bunu mesela Avrupa insanı çok iyi tanıyor.
Evet.
Özellikle Ruslar çok iyi tanıyor. Bu işin biliyorsunuz meyve sularını, smoothie'lerini yaptılar. Şu anda Palmolive Türkiye'de bunun şampuanını yaptı. Her şeyden önce şöyle bir durum gözlemliyorum ben yiyenlerden. Şimdi ejder meyvesinden herkes çok tatlı bir aroma istiyor. Yani ejder meyvesinin kendine özgün bir aroması var.
Hı hı.
Biz şeye benziyoruz. Biraz böyle çilekle muz gibi ikisi birlikte.
Oradaki aldığımız yoğunluğu almaya çalışıyoruz.
Ha yani bu farklı bir meyve, farklı bir tadı var, farklı bir yapısı var. Artı meyve soğuk yendiği zaman daha farklı. Aynı avokadonun armut gibi, elma gibi yiyemiyorsunuz. İlla onu ezmeniz, limonla, zeytinyağıyla karıştırmanız gerekiyor. Şimdi ejder meyvesini de Türkiye yeni tanıyor.
Hı hı.
O yüzden tabii bu bir süreç, bu bir fedakarlık. Şimdi biz o dönemdeyiz. Ama ben patlayacağına inanmıyorum. Neden? En önemli olan şu bence. Özellikle şeker hastaları için. Şeker oranı düşük bu meyvenin. Yani öyle çok aromatik, çok şekerli bir meyve değil. Artı kendi gözlemlerimden, hani ben bunu bir tıbbi bilgi olarak söylemiyorum şu anda. Ama kendi gözlemimden yediğimiz zaman inanın tuvalet işinizi bile çok daha farklı rahatladığınızı hissediyorsunuz.
Sindirime faydası var yani.
Kesinlikle. Bunlar bence ilerleyen dönemlerde bir takım doktorlar tarafından artık bilmiyorum ya da diyetisyenler tarafından gündeme geldikçe insanlar bunu daha çok tanımaya başlayacaklar.
Tabii. Faydası anlaşılacak, kıymeti bilinecek yani bu şekilde.
Tabii yani çok yeni olduğu için insanlar da bunu, ben geçen mesela konu arasında geçecek ama fidan için bir dostumuz aradı bizi Sinop'tan.
Aynen. Hı hı.
İsim vermeyeyim. Neyse konuştuk falan, işte avokado falan da düşünüyormuş. Ama diyor abi diyor burada diyor avokadoyu çok insan bilmiyor. Düşünün bakın Sinop Türkiye'nin ücra köşesi değil.
Hala.
Ama hala avokadoyu çok iyi her yerde bulamıyoruz. Manavda yok diyenler var ki biz burada avokadoyu yok satıyoruz biliyorsunuz.
Tabii.
Yani bu işler bence böyle. Biraz sabretmek lazım ama balon olacağına inanmıyorum. Çünkü şey bir meyve değil. Yani yok olacak bir meyve değil. Avrupa bunu tüketiyor. Asya tüketiyor. Ondan sonra Rusya tüketiyor.
Bir de dediğiniz gibi zaman geçtikçe kullanım alanları genişleyeceği için daha büyük fark edecek.
Çoğalıyor. Tabii.
Hatta hatırlarsanız sizin videolarınızdan sonra biz de merak edip yazlık yenilebilen parfe tarifini yapmıştık bir tane.
Evet. Tabii.
Ejder meyvesi kullanmıştık.
Tabii daha pastalara giriyor şu anda.
Aynen, yani çok da güzel olmuştu.
Evet.
Beğendik. Yani dediğimiz gibi yani kullanım alanı genişledikçe, herkes daha iyi tanıdıkça daha da bir farklılaşacak tabii ki.
Tabii. Taleplenecek. Tabii.
Evet, son olarak bir de sizin şahsınızla ilgili bir soru sormuşlar. Onur Bey diyorlar, ağaçların verimliliği tam olursa ve istediği bollukta meyve alırsa ihracat yapmayı düşünüyor mu?
Tabii ki düşünüyoruz. Hatta şöyle düşünüyoruz. Şimdi ben takip ediyorum tabii bir yandan Gazipaşa'yı, Mersin'i. Oralar biraz bize uzak gibi geliyor ama şu anda Manavgat bu konuda ilerlemeye başladı. Görüştüğümüz arkadaşlar var, internetten haberleştiğimiz arkadaşlar var, birleşmeyi düşündüğümüz, birlikte hareket etmeyi düşündüğümüz arkadaşlar var. İhracat yoluna tabii ki başlanacak. Hatta belki de bu sene başlanacak.
Yapılıyor mu normalde ihracatı şu anda?
Yani
Henüz daha tam üretim oturmadığı için muhtemelen yapılmıyor da olabilir.
şu anda yani daha yeni yayılıyor. Mesela geçen Manavgat'ta bir toplantı yapıldı. Bazı öncü arkadaşlar var orada. Ben de takip ediyorum. Bu arkadaşlar bu sene 300 dönüme yaklaşacağını söylüyorlar.
Hı hı.
Manavgat'ta ejder meyvesi yetiştiriciliğinin. Yani muz da biliyorsunuz, avokado da, yani bu alan genişledikçe bu işin piyasası oluşmaya başlıyor. Şu anda ejder meyvesi de bu dönemde. Alanya'da özellikle, işte Gazipaşa'da, Mersin'de. Mersin'deki çalışmaları çok iyi bilmiyorum hani orada olmadığımız için ama Alanya'da biraz yavaş, hatta Manavgat şu anda daha da güzel gidiyor gibi. Bizden daha hızlı gidiyor gibi.
Hı.
Ama ben şuna inanıyorum, ihracatı kesinlikle olur. Çünkü neden? Bu meyve, ben 2 sene önce ilk girme istediğimde, araştırdığımda Türkiye'de 5 dolardı o günün şartlarında. De Alanya'da da zaten tek tük vardı, bir tek metroda vardı zannedersem. 2 sene önce meyve yoktu. Şimdi manavlarda düşünün yani 2 senedeki gelinen yol bu.
Evet. Hı hı.
Yani demek ki bir iki sene sonra artık her yerde görmeye başlayacaksınız. Sofralarda görmeye, işte gittiğiniz restoranda görmeye başlayacaksınız. İhracatın önü çok açık. Çünkü Avrupa'ya uzak doğudan gidiyor. Şimdi burada yetişen bir meyvenin Avrupa'ya gitmesi nakliye açısından çok çok daha kolay.
Daha kolay.
Uzak doğudan Avrupa'ya gitmesi hem tazeliği hem de nakliye ücretleri açısından çok daha yıpratıcı ama Türkiye'den gitmesi hem tazeliği hem de şeyinden dolayı, fiyatından dolayı daha uygun.
Tabii. İhracat daha bir önem kazanacak o zaman tabii.
Tabii. Ama işte bunun olması için biraz bu işin gelişmesi lazım, çoğalması lazım, alanın genişlemesi lazım, ona hitap etmeniz lazım.
Çoğalması gerekiyor, gelişmesi.
Şimdi ben burada sezon boyunca bir tır meyve çıkaramam yani 2 dönümde.
Aynen. Hı hı.
Ama burası 20 dönüm olduğu zaman o zaman cevap verir hale gelirim.
Tabii.
Yani o da bir süreç bence ama şu anda o süreç bence çok hızlı ilerliyor.
Tabii.
Ben sadece şu anda kendi olduğum seranın etrafındaki 5 tane ayrı şahıslardaki seralara fidan veriyorum. Demek ki 1-2 sene sonra daha da yayılacak.
Evet Onur Bey, bir videoda daha birlikte olduk.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah bir şeyler anlatabildik.
<laughs> İnşallah biz de çünkü daha önceki videolarda bu sorular sorulunca biz de izleyicilerimize söyledik.
<laughs> Evet.
Bir video daha bunlarla ilgili yapacağız dedik. Bunlar için bize katkı yaptınız, bilgi verdiniz.
Rica ederim.
İzleyicilerimiz adına ben de teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnşallah sizlere de kolaylıklar diliyorum, bol kazançlar diliyorum, bol ürün hasatları diliyorum.
Teşekkürler. Eyvallah.
Ve inşallah az önce söylediğiniz gibi 20 dönümlere yapma imkanı da en kısa zamanda gerçekleşir.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.